Herkese merhaba. Bugün yepyeni bir madencilik projesiyle karşınızdayım. ETNT projesi. Bunu Bitcoin Talk sitesinde yeni gördüm. Henüz yeni çıkmış bir proje. Herhangi bir borsada yok. Sitenin arayüzüne bakarsanız hemen işte ana sayfası, wallet ve detaylar kısmı var. Info kısmına gelince ETNT Network'ünü göreceğiniz. Algoritmasına bakınca hemen ethash algoritmasını göreceksiniz. Yani tıpkı Ethereum madenciliğini yapar gibi burada bir GPU madenciliği söz konusu ve projenin açıklamasında Ethereum'un fork olduğu yazıyor. Projenin kendine ait bir blockchain'i var. Bu blockchain'i de şuradaki network bilgileriyle MetaMask'a ekleyebiliyoruz. Bunu nasıl yapıyoruz? Şuraya MetaMask'ımıza tıkladık. Gördüğünüz gibi ben ETNT'yi ekledim. Siz de bunu eklemek istiyorsanız şuraya tıklıyorsunuz. A ekle diyorsunuz. Daha sonra manuel olarak bir ağ ekle diyorsunuz. Hemen buraya ETNT sitesindeki gördüğünüz bilgileri tek tek işliyorsunuz. Sonra kaydet deyince zaten sizi bu sayfaya atacak ve ETNT blockchain'ine geçiş yapmış olacaksınız. Bu cüzdana madenciliği nasıl başlatabiliriz? Bunu da adım adım göstereceğim. Fakat önce bir Explorer kısmını göstermek istiyorum. Sitenin Explorer kısmı böyle biraz gizemli tutulmuş. Şöyle sol tarafı görünce bir Illuminati logosuna benzer bir logoya sahipler. Burada zorluğu, network hash rate'i, blok yüksekliği gibi bilgiler verilmiş. Burada da transferleri ve blokları görebiliyorsunuz. Tekrardan ana sayfamıza gelip yukarı doğru çıkıyorum. Burada GitHub linkleri var. GitHub linkleri çok dolu değil ama ufak ufak güncellemeler var. En son 3 hafta önce bir güncelleme yapılmış. GitHub linklerini de buradan inceleyebilirsiniz. Buradan da çıkış yapıyorum. Bizim için burada madenciliği başlatabilmek için bir pool sistemleri var. ETNT pool sisteminden bir madencilik başlatmamız lazım. Bunun için de bu siteye giriş yaptıktan sonra buradan help kısmına geliyoruz. Burada gördüğünüz gibi bütün detayları vermişler. Yani madenciliği nasıl başlatacağımızı. Ben bunun için nb Miner kullanıyorum. NB Miner'ın linkini de aşağı bırakacağım. Daha sonra download deyip Windows'un zipini indiriyorsunuz. Hemen masa üstüne böyle bir çıkartma yapabilirsiniz. Buradan Start ETH kısmına geliyorsunuz. Sağ tıklayıp daha fazla seçenek deyip burayı Notepad ile hemen editleme kısmını açıyorsunuz. Şu ilk satırı değiştirmeyeceksiniz. Bu zaten stabildir. Bizim nb Miner kısmında ethash algoritması ile çalışacağını gösteriyor. Burada hangi pool'da başlatmak için start kodunu işlemişler. Burada 8008 portunu gösteriyor ve bizim kendi cüzdan adresimizi başlatıyoruz. Sonra worker ID'yi aynı şekilde bırakıyoruz. Bu şekilde kaydediyoruz. Ben bu kodu da açıklamaya vereceğim. Siz kendinize göre uyarlayabilirsiniz. Tekrar ana sayfamıza geldim. Madenciliği başlatmadan önce Twitter'ları ve Telegram'larını size göstermek istiyorum. Explorer sayfalarını görmüştük. Twitter sayfalarına girince henüz 62 takipçileri olduğunu göreceksiniz. Çok yeni bir proje. Tekrardan ana sayfaya dönüp Telegram kısmına gelince de Open Telegram dedim. Burada da henüz 297 kişi var ama neredeyse projenin tamamı yine işte Çinli ekibin elinde olduğunu düşünüyorum. Çünkü sürekli Çince yazılmış bütün metinler. Proje dediğim gibi çok yeni. Ben genelde yeni projeleri, yeni madencilik projelerini yayınlıyorum ve fırsat gem olarak görüyorum. Çünkü bunların madenciliğini yaptıktan sonra bir borsaya girince biz bunların satışını yapabiliyoruz ve iyi kar elde edebiliyoruz. Bir gem proje olarak görüyorum madencilik projelerini. Hiçbir yatırım yapmıyoruz ve elimizdeki donanımlarla genelde bunu kendimizce test ediyoruz. Şimdi NB Miner'ı nasıl çalıştıracağız bunu göstereyim tekrardan size. Bu editlediğim kodu size zaten aşağı veriyorum. Bunu editledikten sonra kaydet tıklıyoruz. Sonra buna çift tıklıyoruz. Bizim madenciliğimiz bu şekilde başlıyor. Bizim cüzdanımızın çalışıp çalışmadığında pool sitelerine girip kendimiz kontrol edebiliriz. Burada home kısmına geldim. Benim cüzdan adresim buydu. Henüz buraya yansımadı ama bir 5 dakika sonra buraya yansıyacağını göreceğiz. Ben o sürede biraz videoyu durduracağım. Evet, bir dediğim gibi 5 dakika falan bekledim. Gördüğünüz gibi Worker ID olarak başladı. 3.3 MHz gücüyle kazıyor ama tabi bu bir 3-4 saat sonra tam olarak oturur. Şu an bu doğru bir veri değil. Daha önce de ben bunu başlatmıştım. 0.023 ETNT bakiyeye şu an transfer aşamasında, ödeme aşamasında gösteriyor. Bizim bu cüzdanımıza ödemeleri yapacaklar. Ve burada bir şey daha söylemek istiyorum. Ben bunu Twitter sayfamda yayınlamıştım. Linkini de yine aşağı bırakacağım. Şöyle gördüğünüz gibi Twitter sayfalarında bir ETNT airdrop yapıyorlar. Sadece 2 adet ETNT göndereceklerini söylüyorlar. Ama bu 2 adetin fiyatını henüz bilmiyoruz. Sadece bu ETNT Pool sitesine giriş yapıyorsunuz. Daha sonra takip ediyorsunuz. Sonra bu gördüğünüz tweet'i retweet yapıyorsunuz. Daha sonra da yoruma cüzdan adresinizi yazıyorsunuz. Şu an 16 kişi yazmış. Dediğim gibi 500 kişiyle sınırlı. Bu fırsatı da tepmeyin derim. Cüzdan adreslerinizi eğer madencilik yapmasanız da buraya ekleyin. Ben bunu linkini paylaşacağım. Bu arada beni de takip edebilirsiniz. Bu tarz yayınlarıma daha hızlı erişmek için YouTube videosundan önce hem Telegram sayfamıza hem de Twitter'ımızdan ön bilgilendirme olarak bizi sıkı takip eden takipçilerimize öncelikli paylaşım yapıyoruz. Tamamen ücretsizdir. Buralardan da bizi takip edebilirsiniz. Hemen aşağıdan şöyle bir tekrar göstereyim. Gördüğünüz gibi madenciliğimiz ufak ufak devam ediyor. Kazım işlemlerimiz bu şekilde ilerliyor. Bu proje için anlatacaklarım bu kadar. Eğer bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız lütfen abone olup yorum atmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar dilerim.